Tamam Cicio, görüşürüz.
Bye bye. Bye.
Video çekiyor. Ee ne yapıyoruz Yankı? Ev mi kuruyoruz?
Evet.
Ne? Kapat. Yankı. Cihan! Cihan!
Geri gel.
Ya Yankı kilitledi bizi, kapattı. Arkadaşlar kaldık balkonda. Ya çıktı Yankı, çıktı.
Kalmayın.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ya ne yapacağız ya?
Ya.
Arkadaşlar balkonda kaldık.
Anne.
Yankı, Yankı ne yapacağız ya?
Anne.
Telefon da yok, bir şeyim de yok benim burada ya. Biz video çekmek için buraya çıktık, kaldık burada.
Evet.
Ya Cihan ne diyeyim ben sana ya? Ya ben sana ne diyeyim ya artık? Kapatır mı ya? Unuttu, kesin unuttu ya. Kesin unuttu, çevirdi, kolu çevirdi arkadaşlar. Şu kolu geldi buradan çevirdi ya. Kaldık dışarıda, ne yapacağız şimdi?
Annem, hatırlıyor musun?
Ya.
Bir kere direksiyon kasasında kalmıştık. Şimdi balkonda kalıyoruz ya.
Anneciğim Rex'in kasasında gene iyiydik. En azından bizi fark edecekti. Burada kim fark edecek? Ya kimseler yok ki burada.
Birisi yardım etsin.
Of! Of! Bilmiyorum, karşı apartmanlara el falan mı sallasak, ne yapsak bilmiyorum ya. Çok yüksekteyiz arkadaşlar. Buradan biz seslensek duymaz zaten. Dur bakalım şimdi Cihan çıkacak ama bir işaret gönderemeyiz ki.
Zaten yirmi üçüncü kattayız. Nasıl görecekler bizi?
Üf, Yankı, ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Yani bir işaret göndersek diyoruz Cihan'a ama ne yapabiliriz bilmiyorum ki, şimdi otoparktan çıkacak çünkü. Üf, seslensek sesimizi duymaz. Ne göstereceğiz? Yukarı bakmaz ki zaten Yankı.
Evet.
Yukarı bakmaz ki, bizi fark edemez. Ne yapacağız ya?
Hem, hem, hem zaten üstü açık falan araba değil ki.
Duymaz Yankıcım, duymaz, anlamaz. Ne yapacağız ya? Kaldık, fark eder mi acaba? İnşallah yukarı çıkar. Beklemekten başka çaremiz yok ki. Görüyor musunuz başımıza geleni? Ne güzel video çekecektik.
Ay.
Ev kuracaktık arkadaşlar. Bugün burada çok güzel bir ev kuracaktık ama tamamıyla kaldık şu an. Yani içeride ihtiyaçlarımız, malzemelerimiz var. Zaten onları da alamayacağız.
Anne.
Bekleyeceğiz, mecbur bekleyeceğiz anneciğim.
Bu kapıdan geçebiliriz belki.
Ha bu kapıda ama bu kapı bozuk ki Yankı. Bu kapı bozuk arkadaşlar.
Niye?
Buradan evet Yankı doğru söylüyor. Eğer bu kapı çalışıyor olsaydı salona direkt ulaşıp zaten direkt balkona geçebilirdik. Balkon şu mutfaktan mutfak kapısını açabilirdik buradan böyle dolaşıp. Ama maalesef anneciğim bozuk, deneyelim ama açılmıyor arkadaşlar. Çok sert orası çünkü. Yankı bir deneyeyim bir.
Olmuyor.
Ama yok Yankı yok.
Ben yapayım.
<sighs> Yok olmuyor Yankı.
Olmuyor.
Olmuyor değil mi?
Evet.
Ya olmuyor arkadaşlar. Dur dur dur. Cihan çıktı mı bakalım? Ya Yankı gidiyor Cihan ya. Of gidiyor ya.
Gitme.
Ya şu camı açsak bağırsak duymaz ki bizi.
Gitme. Gel.
Ya Cihan ya of gitme ya.
Gitme. Geri gel.
Ya gidiyor Yankı.
Geri
Ya of ya gitti, ne yapacağız şimdi burada Yankı? Ne yapacağız biz? Of gitti ya.
Aa.
Of ya gitti ya.
Ya gitti.
Yankı gitti.
Ya böyle bir şey yok ya.
Ya ne yapacağız ya? Of of of, kimseler yok mu ya?
Oh, oh, oh.
El sallasak şuralardan falan. Kimseler yok. Arkadaşlar biliyorsunuz karantinadayız zaten, kimse yok ki sokakta da. Karşı balkonlarda da kimse yok. Ve biz yirmi üçüncü kattayız yani bizi kim fark etsin ki burada?
Ya annem.
Of, hayır bizim kilitli olduğumuzu anlamazlar ki, kilitli böyle kaldığımızı anlamazlar ki. Normal biz hava almaya çıkmış zannederler bizi. Biri gelse de el sallasak kurtarın bizi desek ya. Ne yapabiliriz Yankı? Düşün düşün düşün. Düşün, şuradaki malzemelerden bir şeyler bir, bir şeyler düşünmemiz lazım. Nasıl çıkacağız buradan ya?
Annem şu an, annem aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi anneciğim?
Aklıma fikir gelmişti ama zaten çok da olmadığı için o çitten çok fazla olsaydı aşağıda aş
Ha? Ha? Aşağı mı inerdik? Merdiven gibi mi kullanırdık onu?
Evet, sonra onları el sallayıp kurtarırdık.
Anneciğim. Am <laughs> Anneciğim evet doğru söylüyorsun da o elimizden düşebilir.
yirmi üçüncü kattayız derdik, onlardan çarp.
Birine işaret vermek için aşağı sarkıtabilirdik diyor Yankı. Ben de zannettim merdiven olarak kullanıp aşağı ineceğiz. Yok anneciğim yani. yirmi üçüncü kattayız arkadaşlar. Ne kadar şöyle camı açayım size. Hatta ne kadar yüksekte olduğumuzu gördünüz mü? Ne kadar yüksekte olduğumuzu gördünüz mü arkadaşlar? Ya üşüyeceğiz. Yankı o değil mi? Hadi neyse burada soba var, bir tane sobayı yakarız.
Evet.
Tamam mı? Ama ya tuvaletin gelirse ne yapacağız?
Ne oldu?
Ne yapacağız Yankı?
Ne yapacağız?
Bilmiyorum, kaldık arkadaşlar. Resmen kaldık. Yapacak hiçbir şey yok anneciğim. Otur.
Anne,
Otur, ayakta gezinmekte de yani fayda yok. Otur.
anne, ben burada oturacağım.
Otur, bekleyeceğiz yani. Otur orada otur Yankı. Yankı da orada otursun arkadaşlar. Ben de burada oturayım. Yok yapacak bir şey yok. Bizi biri yani umarım fark eder, bilmiyorum. Kaldık böyle.
Anne kalksana ya.
Ya Yankı moralim çok bozuldu ama kaldık. Ne yapacağım kalkıp? Ne yapacağım?
Anne şunlarla bir şeyler yaparız.
Üf, hem de çok güzel şeyler yapacaktık ama ne yapayım ya? Ne yapayım, kaldık. Ne yapacaksın? <laughs> Yankı oyun buluyor yani, her yeri değerlendirmeye çalışıyor. Ben de yapayım bari, burada vakit geçmeyecek, başka türlü ne yapacağız Yankı? Yani Cihan gelene kadar buradayız arkadaşlar biz. Ben de şuradan kaydıraktan şöyle kayayım bari, ne yapayım yani, ne yapayım?
Anne,
Yankı plazma kara bineyim ben ya. Ben buna bineyim azıcık, tamam mı?
ben de o zaman çekil Çiçeklerle bir, ben de çiçeklerle bir ev yaptım.
Ben arkadaşlar buna biniyorum. Heh. Ev mi yapacaksın?
Hı?
Arkadaşlar Yankı da ev kursun o zaman. Ne yapalım yani? Yapacağız, bekleyeceğiz. Vakit geçmiyor çünkü ne yapacağımı bilmiyorum. Gördüğünüz gibi ben de bu Yankı'nın plazma karına oturdum arkadaşlar. Yani biraz ileri geri gideriz en azından. Ne yapalım? Yankı.
Ben,
<laughs> Bayağı Yankı yani kalmaya bayağı hevesliymişsin Yankı. Hemen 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 oyunları kurmaya başladı Yankı. Gülsem mi ağlasam mı arkadaşlar bilemedim yani. Durumu değerlendirmeye çalışıyoruz sadece şu an. Bakalım ne olacak sonumuz? Kim fark edecek bizi ben hiç bilmiyorum. Hiç de sanmıyorum. Kimseler yok ortalıkta. Gördüğünüz gibi hala kimseler yok ortalıkta. Oh Yankı'ya bakın arkadaşlar. Oyunu bile kurdu yani. Tamam o o hazır. Yankı yoruldum ben, dinleneceğim, oturacağım biraz ya. Çok sıkıldım.
ben bak nasıl.
Yankı kendine ev yaptı arkadaşlar. Tamam ama Yankı birazdan karnımız acıkacak. Birazdan arkadaşlar karnımız acıkacak. Susayacağız. Su içmek isteyeceğiz. Tuvalete gitmek isteyeceğiz. Ya bilmiyorum ne yapacağız. Yankı telefonum çalıyor. Yankı telefonum çalıyor ya. Ya telefonum çalıyor. Ya telefonum çalıyor, alamıyorum ki. Ya arkadaşlar duyuyor musunuz bilmiyorum ama şu an telefonum çalıyor. Kim aradığını bile bilmiyorum. Keşke telefonum yanımda olsaydı, hemen arardım. Geri dönerdi o zaman Cihan.
Evet.
Yankı ya. Of, ne yapacağız? Üf, akşam olmak üzere arkadaşlar.
Anne, istersen sen de benim evimi sürsene. Annem burada top buldu.
Aa evet, deniz sopam anneciğim bu.
Anne bu arada,
Patlak mı bilmiyorum. Şişiyor mu bilmiyorum.
bu arada benim tuvaletim geldi.
Yankı ne diyorsun sen ya?
Gerçek diyorum.
Ya of! Ya arkadaşlar işte ben bunu söylemek istiyordum. Yani bunu anlatmaya çalışıyordum. Hadi duralım, eğlenelim, vakit geçirelim de tuvaletimiz gelirse ne yapacağız diyordum. Alın işte. Yankı'nın tuvaleti geldi şimdi de. Ne yapacağız ya?
Tutmam lazım ya.
Anneciğim birazcık dayan ne olur, ne olur dayan. Belki Cihan döner gelir, bilmiyorum ya. Öğrenemiyorum ki ne zaman geleceğini bile öğrenemiyoruz. Telefon da yok elimizde, kaldık böyle.
Evet.
Ne yapayım, istiyor musun? Şişireyim mi bunu? Oynayabilir miyiz?
Evet.
Az, azıcık oynayalım o zaman, bir şişirelim arkadaşlar. En azından vakit geçsin. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Evet. Evet, böyle vakit geçmeyecek yoksa.
Geçmeyecek yoksa arkadaşlar böyle ne yapacağız bilmiyorum. Kaldık böyle. Bir şişirelim bakalım arkadaşlar şunu, bilmiyorum. Belki de patlaktır ya bu, bilmiyoruz ki. Deniz topu arkadaşlar kullanmıyoruz ki biz. Kaç, yani bunu biz denizde bile kullanmıyoruz değil mi hiç? Hiç kullanmadık herhalde. Bakayım bakayım bir şişiyor mu?
Sen sen.
Aa, Yankı aklıma fikir geldi.
Ne?
Bu topu aşağı gönderebiliriz. Birine işaret olabilir belki bu. Arkadaşlar olabilir belki bu ama Yankıcığım bu uçar gider bu rüzgarda. Gördünüz arkadaşlar, çok rüzgar dışarısı.
Anne.
Arkadaşlar bu sanırım patlak ya. Baksana Yankı, şişiriyorum şişiriyorum şişmiyor arkadaşlar bu. Ne diyorsun Yankı, bununla biz bir işaret gönderebilir miyiz?
Evet anne. Anne.
Aşağı gönderip.
Uçar gider ya.
Bilmiyorum arkadaşlar, siz ne diyorsunuz ya? Siz olsanız ne yapardınız böyle bu kadar yüksekte yirmi üçüncü katta balkonda kilitli kalsanız ne yapardınız ya? Evet Yankı, aşırı rüzgar. Arkadaşlar rüzgara bakın. Bu hayatta aşağı gitmez. Bu ta nerelere gider Yankı? Ta çok uzaklara gider arkadaşlar, bu çok rüzgar var.
Ta Almanya'ya.
Ve bu arada patlak topumuz bak Yankı, bak bak bak. Zaten bunu da yapamıyoruz.
Ya ne yapacağız ya?
Ya Yankı artık gerçekten ne yapacağız arkadaşlar? Bakın top şişirelim dedik, o da patlak çıktı. Yani nasıl vakit geçireceğiz ben bilmiyorum yani ya. Ne yapacağız ya?
Anne şunu bir daha denesene ya.
Anneciğim bu bozuk diyorum, bu kapı bozuk.
Kamerayı bana.
Tutsana o zaman bir. Tut anneciğim, bir daha deniyorum arkadaşlar, bir daha deniyorum. Ne yapayım ya, olmuyor. Bak sen de denedin Yankı. Bozuk arkadaşlar bu kapı. Bir de bu taraftan deneyeyim Yankı. Dur, dur bir dakika şimdi şöyle. Ya. Of. Ya olmuyor. Yankı ya. Of, olmuyor ya. Ya arkadaşlar olmuyor. Bozuk, keşke yaptırsaydık bu kapıyı zamanında ya. Nereden bilelim kalacağımızı? Olmuyor.
Dene annem, dene ne olur.
Ya Yankı denemek istiyorum ben de ama çok yoruldum. Kollarım da yoruldu, açılmıyor.
Kollarım koptu.
Koptu kollarım. Yankı bir dakika. Yankı bir dakika, bir şey oluyor. Yankı. Açılıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar ama çok Yankı ya.
Annem sen söyle.
Ya Yankı. Yankı yok, tıkandı, açılmıyor.
Annem.
Daha fazla açılmıyor ya.
Annem ben oradan sıyabilirim.
Açılmıyor ya. Arka.
Ben oradan sıyabilirim ama.
Ya bilmiyorum Yankı, sığamazsın.
Annem.
Küçücük yer, nasıl sığacaksın?
Annem.
Baksanıza arkadaşlar, evimiz ya. Ya giremiyoruz evimize ya.
Annem girebiliyorum.
Ya Yankı. Yankı inanmıyorum sana, harikasın.
Anne, diğer, ta diğer taraftan hemen şimdi o kapıyı açacağım, sen de.
Evet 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 Yankı, diğer taraftan hemen bana kapıyı aç ne olur.
Anne, kamerayı ver.
Yankı ya bir dakika bir dakika. Ya Yankı ben de sığabilir miyim buradan acaba? Bir dakika. Çeksene Yankı beni bir. Çek bir anneciğim. Ya çek Yankı. Çek Yankı beni. Ya kafam sıkıştı, olmuyor.
Çekemiyorum. Çekemiyorum.
Ya kafam sıkıştı Yankı, olmuyor.
Birazdan daha.
Ya anneciğim tamam edeyim de yok sığamıyorum Yankı. Kafam sıkıştı, suratım acıdı ya. Of arkadaşlar yok sıkıştım.
Anne,
Yankı ya biz niye böyle bir şey yapıyoruz?
ama ben diğer taraftan kapıyı
Sen açabilirsin, açabilir misin Yankı? Ya arkadaşlar o, o kapının kolu çünkü sert biraz.
kamerayı ver.
Yankı güveniyorum sana. Güveniyorum sana. Açabilirsin değil mi anneciğim? Ne olur kurtar bizi, ne olur anneciğim. Hadi annem ne olur. Yankıcığım. Hadi lütfen. Yankı unutma beni sakın burada.
Tamam.
Sakın unutma anneciğim, sakın.
Annemin başı büyük belada, hemen onu kurtarmam lazım.
Ya anneciğim açılmıyor mu? Ya açılmıyor mu Yankı?
Açılmıyor.
Ya açılmıyor mu?
Evet.
Ya anneciğim gayret et ne olur. Kaldıracaksın sadece. Açıldı mı? Açıldı mı? Oley! Arkadaşlar girdik içeri. Harika. Arkadaşlar ya. Nihayet ya. Nihayet girdik. Oh be. Yankı hemen tuvalete koş bence. Arkadaşlar videomuzu umarım beğendiniz. Gördüğünüz gibi kaldık. Başka video çekecektik. Bildiğiniz böyle kilitlenme kalma videosu oldu. Gerçekten biz bir ev yapıp falan böyle güzel bir e, balkonda kalma videosu yapacaktık. Onu artık başka bir gün yaparız. Böyle bir video oldu. Cihan bizi kilitledi çünkü. Hemen telefonuma bakacağım ve arayacağım hemen Cihan'ı. Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Efendim anneciğim.
Şimdi babamı arayacağız. Neden bizi kapıya kilitledi?
Hesabını soracağız. Tabii ki soracağız. Yani ne yapacaktık? Yani şurası açılmasaydı yani bilmiyorum ne yapacaktık. Arkadaşlar çok şükür kurtulduk. Hadi anneciğim tuvalete koş. Hemen. Oh. Bay bay arkadaşlar.